Başkent başkent ah. Yaşım 25 Dün erken olan şimdi geç Yaşadıkça hissizleş Yasa dışı işsiz genç Ben ettim hayalimle izdivaç Sayfalarca dizdim rap Pislik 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 hep İzlemekten bıktım herkes psikopat sadistik zek ister herkes bir tutam hap ismine bu cismine Tükürdüğümü dünyası sikimde mi sağlam Beynimin filistini Direnmekte ruhumun milisleri Köklerin filizlenir der izlerinden sistemin derinleşir İşte ben istediğim şekilde gibi istenir kalemimden çıkan her söz Yüksek doz prospekt mektup gibi tek düze Hayatlar egzoz dumanından Zek duy bunalırsan Çek dur alışırsın Tek duyduğum hep bu Alışırsın gibi Düşlerini düzen güzellikle değil zorla Yarımız hırs yarımız tırsdığından Yarıştık biz yanılmışız yanıltmışlar ve boş triplerim Defolmalı ben ostuğum ne bu neredeyim nerede istersin Gerçeği sen de isterdin dert değil derman Sertleşir her şart sen değişmezsin Heh. Sen öyle zannet kiloyla kasvet Bir türlü saadete az daha sabret Sokaklar artık farklı harcanan yıllarda her şey saçmalıkmış Aslında parçalanır aklım Gerimde parçalar bıraktım dilim falça tam elde darmadan pi ama hala